Merhabalar, ben Murathan Aksöz. ASUS R O G Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size iki boyutlu bir logoyu üç boyutlu bir logoya nasıl çevireceğimizi göstereceğim. üç D'ye, üç boyuta çevirmek istediğim objeyi Photoshop'a almam gerekiyor. Objeyi Photoshop'a sürükleyip bırakarak alabiliyorum. İsterseniz File deyip Open deyip öyle de alabilirsiniz. Şimdi bu katmanı seçip Select deyip Color Range dediğimde logoyu otomatik seçmiş gibi görünüyor. Aslında öyle değil. Tek bir renk olduğu için direkt bunu okudu. Ancak şöyle, sizin kullanmak istediğiniz bir şey çift renk olabilir. Diyelim siyah beyaz olsun. Tamam. Sizin logonuz ya da internetten bulduğunuz logo bu şekilde diyelim. Böyle. Tek katman. İşte Color Range'in önemi burada. Geliyorsunuz. Select deyip Color Range diyorsunuz. Şu anda mesela siyah seçtim. Şimdi logoyu seçtim ve beyaz oldu zaten. Fuzziness'ı iki yüz yaptım. OK dedim. M'ye basıyorum. Sağ tıklayıp Make Work Path diyorum burada. Tolerans bir. OK dedim. Şimdi File diyorum ve Paths to Illustrator diyorum. Yani bunu Illustrator dosyasına çeviriyorum aslında bu path'leri. Neden? Çünkü üç D programlar Illustrator dosyalarını okuyabiliyor genel olarak. Kaydettim Illustrator dosyası olarak. Şimdi Cinema dört D'ye yine sürükleyip bırakarak Illustrator dosyamı alıyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi spline'lar halinde geldi. Bunların hepsini birleştireceğim. Sağ tıklayıp Connect Objects diyebilirim. Sonra bunu da silebilirim. Şöyle de olabilir bu arada. Hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Connect Objects and Delete dedim. Dolayısıyla diğerlerini bırakmadı. Belki kendinizi güvene almak için bir önceki seçeneği de kullanabilirsiniz. Şimdi Cinema dört D'de ben her şeyi Shift C yaparak açıyorum. Burada ne ararsanız çıkar, ister bevel deyin. O yüzden bir şey arayacağım ya da kullanacağım zaman Shift'e basıyorum, C'ye basıyorum ve bu menü açılıyor. Spline logomu seçtim. Shift'e bastım, C'ye bastım ve dedim ki Extrude. Hani demiştim ya programların ortak bir dili var diye. Extrude diğer programlarda da aynı işlevi görür. Yani hangi programı kullanırsanız kullanın, böyle bir işlem yapacağınız zaman gözünüz Extrude'u arayabilir.
Bu spline'ı extrude'un altına, yani aslında üstüne sürüklüyorum. O altına alıyor ve child yapmış oluyor. Gördüğünüz gibi birazcık uzun oldu bu. Ancak ben bunu kısaltıp şöyle bir santim dedim extrude'un ayarlarından. Gayet güzel logomuz üç D hale gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Siz de kendi logonuzu üç boyutlu hale bu şekilde getirebilirsiniz. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri lütfen yorumlara yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere.